سلام، من با Istanbul Dental Academy آشنا شدم. به عنوان دندون پزشک خیلی بسیار زیاد کلاس های مفید، کورساشون بسیار زیاد مفید، از material شون، از آموزششون، از دستگاه هایی که استفاده می‌کنن، quality بسیار بالا.
Ben daha önceden de İstanbul Dental Akademi'de kursa gelmiştim. Aslan Hoca'nın lamine kursuna gelmiştim. Çok memnun kaldım. Arkadaşlarıma da tavsiye etmiştim. Onlar da geldiler. Bu kursta da Bilal Hoca direkt ve indirekt kompozit restorasyonlar hakkında tanıdan tedaviye bir sürü bilgi verdi. Eksik kalan yönlerimi tamamladığımı düşünüyorum.
Ben kurstan çok memnun kaldım. Çok interaktif geçti. Her aşamayı sorup rahatça öğrenip daha sonrasında uyguladık.
Bilal hocamın daha önce anterior kursuna da katılmıştım. Posterior kursu da gerek teknik uygulamalar gerek de materyal bilgisi açısından çok yardımcı oldu bana. Aynı zamanda sadece bu posterior, anterior olarak değil, sorulan sorularla, cevaplarla birlikte genel klinik pratiğine de çok yardımcı olduğunu düşünüyorum.